Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Somer Sivrioğlu Masterchef Türkiye'nin başarılı ismini Avustralya'ya transfer etti. Masterchef Türkiye yarışmasında jüri üyeliği yapan şef Somer Sivrioğlu yarışma devam ederken başarılı yarışmacıyı Avustralya Sydney'deki restoranına transfer etti. Ebru Has programın ardından Sydney'de Somer Sivrioğlu'nun restoranında çalışacak arkadaşlar. Ekranların reyting rekortmeni yarışma programı Masterchef Türkiye'de sona doğru yaklaşılırken jüri üyesi koltuğunda oturan Somer Sivrioğlu'ndan sürpriz bir hamle geldi. Somer Şef yarışmada geçtiğimiz hafta elenen isim olan Ebru Has'ı Avustralya'ya transfer etti. Somer Sivrioğlu'nun Sydney'deki restoranında çalışmaya başlayacak olan Ebru Has'ın programın ardından Somer Şef ile birlikte Avustralya'ya gitmesi bekleniyor. Yarışmada son 7'ye kadar gelebilen Ebru, Eray'a karşı kaybetmiş ve yarışmaya veda etmişti. Masterchef Ebru Has ne kadar kazanacak? Masterchef yarışmasında gösterdiği başarılı performans ile adından sıkça söz ettiren Ebru, Avustralya'ya gittiği takdirde ciddi bir kazancın da sahibi olacak. Avustralya'da en düşük aşçı maaşı 3250 dolardan başlıyor. Somer Sivrioğlu'nun sahip olduğu özel restoranlarda çalışan aşçılar ise ortalama 6-7 bin Avustralya doları kazanıyor. Bir Avustralya doları bugünkü kur ile 5 lira 90 kuruş. Somer Şef paylaşınca ortaya çıktı. Somer Sivrioğlu bugün Instagram hesabından yaptığı paylaşımda Ebru'yu etiketleyerek "See ya in Sydney" yazdı. Bu mesaj Somer Şef'in de Ebru ile anlaştığı yönünde yorumlandı. İşte o mesaj. Arkadaşlar, Ebru Has Avustralya Sydney'e gittiği zaman Somer Sivrioğlu'nun sahibi olduğu Efendi Restoran'da çalışacak. Somer Şef'in ayrıca Anason adında da bir meyhanesi bulunuyor. Sydney'in gözde mekanları arasında olan Efendi'nin müdavimleri arasında Nicole Kidman da bulunuyor. 28 yaşında olan Ebru Has aslen Düzce Akçakocalı. Yarışmaya Balıkesir'den katıldı. Aşçılık yapan yarışmacının voleybol geçmişi de bulunuyor. Bir dönem profesyonel olarak voleybol oynayan Ebru kanser nedeniyle sporu bırakmak zorunda kaldı. İlk turda 3 şeften evet oyu alan Ebru Has 3 düelloda da başarılı olarak final turuna kaldı ve bu turun ardından ilk 16 yarışmacı arasına girdi. Ardından son 8 yarışmacı arasına kalmayı da başaran Ebru son 6'ya kalan isimlerden biri olmayı başaramadı ve yarışmaya veda etti arkadaşlar.
Siz Ebru'nun transferi hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen fikir ve yorumlarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.